Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, O beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. Beni yediren ve içirendir. Hastalandığım zaman bana şifa verendir. Canımı alacak olan, sonra beni yeniden diriltecek olandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki nimet vardır ki, pek çok insan bunları değerlendirmede aldanır. Sağlık ve boş zaman. Ey sıkıntıları gideren Allah'ım! Senden başka şifa veren yoktur. Hastalığım bitinceye kadar şifa ver.